Fikret Bila, yirmi bir Mart iki bin yirmi iki, Halk T V nokta com nokta tr. Ekonominin kurtarılmış hali. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, faiz ve kur odağına sığ alanda sıkışan Türkiye ekonomisini kurtardık elhamdülillah dedi. Bakan Nebati, Türkiye ekonomisini gerçekten kurtardığına inanıyor olabilir. En azından inanmak istediği belli. Ancak gerek ekonomik göstergeler, gerek günlük yaşamdaki pahalılık öyle demiyor. Tam aksine ekonominin kurtarılmak bir yana bir yıl önceye göre çok daha kötü bir duruma geldiğini gösteriyor. Ekonomistlerin paylaştığı bir yıllık karşılaştırmaya bakalım. Bir yıl önce Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın görevden alındığı günkü veriler şöyle. Dolar yedi nokta yirmi lira, yüzde on beş nokta altmış bir enflasyon, Türkiye'nin risk primi üç yüz sekiz, on yıllık faiz yüzde on dört. Bugünse dolar on dört nokta seksen lira, enflasyon yüzde elli dört, Türkiye'nin risk primi beş yüz seksen altı, on yıllık tahvil yüzde yirmi altı. Türk lirası değer kazanmamış, iki kat değer kaybetmiş. Dolar iki kat değer kazanmış. Enflasyon düşmemiş, dört kat artmış. Buna bir de on milyonu aşmış işsiz sayısını ekleyelim. Bu durumda ekonomi nasıl kurtarılmış oluyor? Veya ekonominin kurtarılmış hali buysa, batmış hali nasıl olur acaba diye soralım. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi iki Şubat ayı sonu itibariyle akaryakıta gelen zam oranı yüzde yüz otuz biri buldu. Mart ayı içinde de benzin ve motorine zamlar devam etti. Benzin yirmi lirayı buldu, motorin yirmi iki liraya ulaştı. Orta sınıf bir arabanın deposu üç yüz liraya dolarken bugün sekiz yüz liraya doluyor. Çiftçi traktörüne yakıt alamaz hale geldi. İstanbul'da ekmek üç buçuk lira, simit üç buçuk lira, pide altı lira. Vatandaş kışta soğukta halk ekmek büfelerinin önünde ekmek ve pide kuyruğunda Ramazan ayında da beklemeye devam edecek. Temel gıda ürünlerinde girdi maliyetleri yüzünden üretim düşüyor. C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, sektör temsilcileriyle görüştükten sonra et, süt, yumurta, buğday, un, yağ ve şekerde maliyet artışları yüzünden üretimin düştüğünü açıkladı. Süt üreticilerinin hayvanlarını besleyemedikleri için kesime gönderdiklerini, birçok tavuk çiftliğinin kapandığını, son yirmi günde gübre fiyatlarının yüzde altmış beş ila yüz altı arasında zamlandığını, yeterli gübre kullanılmadığı takdirde üretimin yüzde yetmiş oranında etkileneceğini duyurdu. Bu tabloya bakıp da ekonomi kurtulmuş demek mümkün değil. Faiz, kur, sığ alanında sıkışmaya gelince, Türk ekonomisini faiz kur sarmalına sokan iktidarın yanlış politikasıdır. İktidarın takıntılı düşük faiz politikası nedeniyle faiz kur sarmalı Türkiye'de enflasyonu yüzde on beşten yüzde elli beş düzeyine getirdi. O da TÜİK'in rakamlarına göre. Enflasyon Araştırma Grubu'nun araştırmalarına göre enflasyon yüzde yüz yirmi dört oranında. Çarşıda, pazarda, manavdaki fiyatlar ENAG'ın hesaplamalarını doğruluyor. DİSK'in keskin bulduğu rakamlar da ENAG'ın hesaplamalarına yakın.
TÜİK bile enflasyonu yüzde elli beş olarak hesaplamışken iktidar faizi yüzde on dörtte tutuyor. Faiz oranı gerçekte eksi kırk düzeyinde. Bu durum tasarrufu olan vatandaşı dolara yöneltiyor. Bu yönelişi önlemek için çıkarılan kur korumalı mevduat hesabı uygulaması doları durdurmaya yetmiyor. Üzerine bu hesabı tercih edenlere vatandaştan toplanan vergilerle ilk üç aylık dönem sonunda on dört milyar lira ödenecek. Bu on dört milyar lira da iktidarın karşı olduğu faizdir. Düşük faiz nedeniyle döviz kurunun yükselmesi ithal ürünlerin fiyatını artırıyor. Üretimde kullanılan ithal ara malların fiyatı yükseldiği gibi ürünlerin satış fiyatı da yükseliyor. Düşük faiz enflasyonu kamçılıyor. İktidar gerçekçi faiz politikası uygulamak yerine döviz fiyatlarını tutmak için sürekli dolar satıyor. Bu da Merkez Bankası döviz rezervini eksiye indirmiş durumda. Dış borç sürekli artıyor. Rakamların da ortaya koyduğu gibi Türk ekonomisinin kurtarılmış hali, kurtarılmamış halinden çok daha kötü. Fikret Bila.